Hayır yani. O bıyıklı Sedef adamı sinir etmese yani selfie çekecektik. Ay. Ha belki çay bile içerdik yani. Hayır kül kedisi ne olmuş? Olmuş kül kedisine. Bana niye olmasın? Renk Duygun abime vurulmuş. <laughs> Yani Pars Yıldırım bana vurulmasın mı?
Ne? Renk Duygun abine mi kapılmış?
Ha! <laughs> Yok canım. Ne renk duygunu? Diyorum ki abim çok renkli bir kişilik, yani duygulu bir insan. Canım abim. Oldu o zaman, görüşürüz, bay bay. Ah derin ah. Rengin renk olduğunu abimden saklıyoruz zaten Pars'cığım ya. Yani Midas'ın böyle çobanı gibi içim şişti içim.
Bunu mu istiyordun?
Evet. Çok güzel bir yermiş. Neresi burası?
Bir yer değil işte, herhangi bir yer.
Nasıl? Buradaki arazi değil mi?
Nereden buldun sen bunu?
Kitaplıktan.
İyi de sen niye kedi gibi her yeri karıştırıyorsun sürekli?
Pardon. Ama çok merak ettim. Anlatsana, nasıl bir proje bu?
Yattı bu proje. Yattı, yattı. Artık sen de yatsan iyi olur. Geç oldu.
Ya ben de çocuklara yardım etmek istiyorum.
Sen önce kendine yardım et.
Niye kötü bir adam gibi göstermeye çalışıyorsun kendini? Sen iyi bir adamsın. Huysuzluk yapma.
Ortalıktaki dağınıklığını da topla.
Sen topla. Niye topluyor ki?
Hayatıma hoş geldin demek isterdim. Sorunlarımı çözüverdin demek isterdim.
Yardım ediyorsun oğlum sadece. Başındaki beladan kurtarınca o yoluna sen yoluna.
Senden önce sanki hayatım günlük güneşlikti. Her şey tamamdı da sanki bir sen eksiktin, bir sen eksiktin,
Şövalyesin oğlum sen. Şövalyesin, unutma. Zırhından içeriye sızmasına izin verme. Anlaştık mı?
bir sen eksiktin, bir sen eksiktin.
Anlaştık mı? Tamam. Anlaştık.